Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sina çölündeyiz ve sniper oynayacağım. Elimde M1903 sniper'ı var. Bu sefer de bu sniper'la oynamak istiyordum. O yüzden bunu aldım. Umarım sizler için keyifli bir video olur. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle C hedefine doğru bir baskına gidelim. Düşman C hedefini almış. Bir şu yukarı mı çıkalım? Gerçi çıkmayalım ya. C hedefini geri bizimkiler çekiyor. O yüzden biraz daha yaklaşsak daha iyi olacak. Bu sefer de D hedefi düşüyor diyor. Dur şu aralara bir yere gidelim mi? Önce bir önümü görmek istiyorum. Bir kişi var orada. O tarafa tam gitmeyelim o zaman. Şuraya bir çıkalım. Şuradan D'yi kesebiliriz belki. Aç abicim kapıyı. Kapat geri. Şuradan kesebilir miyim? Buradan da tam görüş yok gibi ya. Usta nereden çekiyorsunuz? Elemanları görmüyorum. Dur bir fişek sallayalım.
We have taken objective
Araba var. Şu trenin arkasında. Aa, kamyon varmış ya. O kamyon bize sıkıntı acı. Hop koydum kafaya, görüşürüz dostum. Burada bir tank daha var. Şurayı bir kapat abicim. Şöyle biraz daha açılalım. Farklı bir yere geçelim. Kapat şurayı da. Ne olur ne olmaz. Belki gelen giden olur. Hala tank duruyor mu? Evet. O tank biraz sıkıntı çıkarır bize. Hop bir kafadan daha aldık. Hop bir kişi daha. <laughs> Güzel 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 başladık. Birazdan tank bize bir yapıştıracak ama ne zaman? Tank yapıştırana kadar biz sniper'la devam. Şu yukarılarda var mı acaba? Oralar şimdilik temiz gibi ama yakınlarda çok düşman var. Tam altımızda biri. Sanki buraya geliyor. Tuzaklı bomba koydu ha oraya. Biri buradan geçti ya. Tuzaklı bomba sesi duydum. Yerleştirdi buraya. Hadi be. Ustam dur. Ustam dur. Ustam 72 vurdum, ben bir kaçayım ya. Çok çok etrafımda çok düşman var. Şurayı bir terk edeceğim.
Losing objective Charlie.
Allah, araba geliyor yine o karşı taraftan. Kapat şurayı. Kapatır mısın? Tamam. Hatta şuralara tuzaklı bomba yerleştireyim ben de. Belki gelmek isteyen olur. Gelirse otursunlar. Koy şöyle. Bizim hedef falan düşmüş. Bizim biraz yaklaşmamız lazım. Şu tarafa doğru gitmek istiyorum da. Dayı ne yapıyorsun? Kapat şu kapıyı. Bizim yerimizi belli etme ya. Hadi E'ye doğru bir gidelim. Umarım ölmeyiz. C hedefi düşüyor.
We have lost objective Charlie.
Bizim acil hemen yer almamız lazım. Başka çaremiz kalmadı. Uy, o arkadaşı da aldım. O arkadaşı da aldım. <laughs> Güzel başladık ya, fena değil. 4-0 başlamışız. Tekrardan F'den doğalım, yer almaya çalışalım.
Dayılar neredesiniz?
Düşman askerine doğru bakıyorum.
Yakınlarda yok. Bizimkiler E hedefini tekrardan alıyor gibiler. Güzel. Biz de yanlarına gidelim, destek çıkalım. Yakınlarında oynayalım biraz. Çok uzakta kalmayalım. Şuradan D hedefine de bakmak istiyorum aslında. Oradan vurmuşlardı en son bizi. Hala o taraflarda var mı acaba? Çatıda matıda. Dur, buradan hiç görüş yok. Tam görünmüyor buradan. Şu tarafa doğru gidebilirim ama. Yukarılara çıkmadınız değil mi? O yukarı taraflarda temiz görünüyor şu taraflar.
Objective Edward.
Hadi bakayım dostlar.
İleri, derhal.
Şu sniper nerede ya? Tam olarak nerede yatıyordu acaba? Bizimkiler D'ye de giriyor. Güzel. At var ha bir daha. Bu sefer at almayacağım. At oynamak istemiyorum çünkü. Bir sniper sıkıyor bize. Ustam nereden sıktın sen bize ha? Oy, bir headshot daha güzel koyduk. Şu evlerde falan olabilirler. Biraz dikkatli olmak lazım. Yine tank geliyor. O tank biraz sıkıntı işte. Buraya gelirse öttürür bizi. Kim geliyor? Atlı koşuyor orada.
Düşman askeri görüldü.
O düşman askeri sniper mı? Evet. Vurabilir miyim acaba ya?
Duff.
Yaraladım. 80 vurduk. Güzel öldürme manga asisti geldi. Olur. Yok demeyiz ona da.
Bu bir tank.
Oradan biri bana sıkıyor ya. Şu taraftan ha, o geliyordu az daha. Bizim arkadaşlar indirdi, güzel.
Bu bir düşman zırhlı vasıtası.
İndiler indiler, iki kişi indi. Bir anda şuradan çıkmasınlar. Aldım onu. Arkadaşı da bizimki halletti, güzel. Hala şu... Kim sıkıyor lan? Göremedim. Şuradan mı sıktı?
Bir düşman askeri görüldü.
Vuramadım ya ona. Çok çok hareketliydi. D hedefi düşüyor diyor.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Dayıcım tam da yatacak zamanı buldun. Güzel öldü. Bazuka sıkıyor ya, şuna bak.
Tank savar tüfeği. Dikkat eyleyin.
Şuralar temiz mi? Bizimkiler geçmiş o tarafa, güzel. Nereden sıkıyor ya? Şuradan sıkıyor sanki biri. Bir arkadaş fişek attı. O fişeğin orada bir şey göremedim. Galiba orada yok. Şu D'ye bir daha bakalım. D tarafında geziyorlardı çünkü. Atlılara sıkmayacağım. Çok bir iş yapamayız çünkü. Dur biraz şu tarafa doğru gidelim o zaman. Sniper'lar bakıyor buraya. Dayı sakın ha. Sıkayım bakayım demeyin.
Hasım askeri.
Yaraladım o arkadaşı. Güzel. Attı bitirdi işini. Tam olarak nereden bakıyorlardı? Bir arkadaşımız şurada, gördüm onu.
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Onun için şu yukarı çıkacağım bir.
We have lost objective George.
Dayı önünde vardı biri. Öldürdünüz mü acaba onu?
Bir asker görüldü. Dikkat! Düşman askeri!
Yaraladım, 80 vurdum ona. Kaçtı be.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
O da bana bakıyor. Haydi be, çıkarmayacaktık var ya kafayı. Yakına gelmiş. Tekrardan bir E hedefinden doğdum. D'de görebileceğim birileri var mı acaba? Oy, ne oluyor buraya? Uçak bomba bıraktı ha. Şöyle bir geri kaçalım dur. Şuradan baksam yine bir tank geliyor.
Düşman tankı görüldü.
Hacı bu tanklar ne ya? Her yerde tank var. İnşallah vurmazlar arkamdan. Tamam, kaçtım bir şekilde. Tekrar bakalım.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden.
64 vurdum arkadaşa. Ona da 72 vurdum.
O tarafta.
Öldü, ya, ölmüş, öldürme yardım dedi.
Tank görüyorum.
Yine tank geliyor buraya. İçeri doğru girdi.
Objective Edward.
Tabii şöyle bir fişek atayım da. Ustam nereye bakıyorsun, buradayım. Tank çekiyor ya oraya. Attım bir yakıcı bomba, belki oturur.
We have lost objective Edward.
81 vurdum birine.
Hasım o tarafta.
Ulan headshot niye gitmiyor? Yat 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 yat, kalk, kalkma. Öldürdüler. Yalnız hala hedefini çekiyorlar, ben giremiyorum içeri. Tam da ona ben sıkacaktım ha.
Düşman topçusu görüldü.
Bir taarruz lazım bize. Taarruzcu lazım. Eğer böyle sıkıntı da devam ederse taarruza geçerim. Tankları patlatmaya oynayacağım. Hala şu taraflarda var mı acaba bir kişi? Onu öldürdüler. Oğlum tank ne kadar uzaktan sıkıyorum. Şuraya bir gidelim o zaman. Şu tarafa doğru gidelim bir. Yalnız arkadaşı vurmuşlar şurada. Ya. Acaba yakında mı? Bir deneyelim. Var mı yakınlarda? O tarafta yok. Tamam, biz çıkalım bakalım oraya. Ama şurada olabilir. Bir şeyim kalmadı mı başka? Kalmamış.
Hava müdafaa toplarına bakıyorum.
Biri bize sıkıyor. Topla sıkıyor.
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Gördüm gördüm de vuramadık. Bizimkiler halletti onu.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Hop, sniper'ı indirdim. Yine bir vasıta geliyor ya.
Düşman zırhlı vasıtası görüldü.
Uy, koşan adama headshot koydum. Mükemmel vurdum vallahi. Bizim arkadaş su kulesine çıkıyor. Çıksın bakayım. Eyvallah dostum, mühimmat bıraktı bize. Adamsın. Şu tarafa biraz gidelim. Yerimiz çok belli olmuş olabilir.
Bir asker görüldü.
Gelmiş gelmiş gelmiş. Hadi be, sniper'la vuramadım. Sniper'la vursam tabancayla tek atardık ona. Vuramadık. Dayım senin yerin biraz değişik bir yermiş. Neyse geldim yanına, belki iş yapar burası. Biraz sıkıntılı gibi duruyor ama bura.
Bir gözcü! Onu gördünüz mü?
O gözcüyü vurabilir miyim acaba? Bir daha çıkartır mı kafayı? Kaçtı ya, o bir daha gelmez. Vallahi aşağı düştüm. Şu taraflara giden var mı? Taraflarda görünürde yok. Çatılar temiz. Şura temiz. Burada birini vurdular. Allah sıkıyor. Kaç. Bir şekilde kaçtık vallahi. Nasıl kaçtık bilmiyorum. Birini yakıyorum. Şeyime yanıyor biri. Gir de abicim şurada. Kaçabildiğin kadar uzağa kaç. Farklı bir yere geç. Şu eve girebilirim hatta. Buradan D'yi kesebiliriz. Kapat şurayı. Pek beklemeyeceklerdir beni burada.
Halfway there, the enemy has the upper
Ama burada çok kötü ya. Görüşü çok kötüymüş buranın. Oğlum top bana bakıyor zannettim ha bir anda. Sıkacaklar zannettim. Dur şu eve geçelim. Şuranın görüşü daha iyiydi sanki. Tuzaklı bomba yerleştir abicim. Her yere tuzaklı bomba yerleştir. Belki oturan olur. Görünürde düşman yok. Aha.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Lan duvara çarptı. Yaraladım arkadaşı. Biri çıktı şuraya, biri aşağıda. Şu ev kalabalık gibiydi. O ne lan, oradan bir scope parlıyor.
Bizim arkadaş gelmiş. Dayı azıcık kafayı... Ha, siz bizden misiniz? D'yi çekiyormuşuz. Güzel. Yok demem vallahi D'yi çekmenize. Güzel, aldık birini. Şu taraftan doğuyorlar. Şurayı kapat. Hadi be. Hadi be. Nasıl headshot gitmiyor oğlum? Dayı bunda bir şey var. Mermim gitmedi. Mermim gitmedi.
Şurada hasım askeri.
Oğlum hala gitmiyor. Bak tam da şeye sıkıyorum ha. Harbi gitmiyor ha. Neye çarpıyor ya? Oğlum bir şeye çarpıyor orada. Vuramadım bir türlü. Usta ne olmuş bu F hedefi ne böyle?
We have lost objective Freddy.
At geldi be. At öldü mü? Öldü. Bizim eleman halletti. F hedefinde hala düşman var mı? Şöyle bir tane daha uzağa atalım. Yok, görünmüyor. O zaman burada doğmasak daha iyiymiş. Neyse. Savunmaya gelmiştim. Savunduk. Şöyle tekrardan D hedefine doğru bir koşmaya çalışalım. Mesafemiz biraz uzak. D hedefine tam varmadan bir siper bulmamız lazım. D'yi zorlayacaklardır çünkü. C'den gelebilirler. Şu yanlardan gelebilirler. Gerçi G bizdeymiş. G'den gelmezler. Büyük ihtimal C tarafından doğru geleceklerdir buraya. Biz şöyle yavaştan gidelim. Dayı beni de alır mısın? Yer var mı? Eyvallah.
Teşekkürler ahbap.
Götür bakayım beni. Nereye götüreceksen götür. Sıka sıka gideriz vallahi ha. Dayı nereye gidiyorsun? Uçak çarptı. Dayı şurada bayağı bir D'yi alıyorlar. D'ye dönsen nereye gidiyorsun sen ya? Araca doğru gidiyor oğlum. Araca hasar verebilir miyiz? Tanksa patlatır bizi bak. Aferin, nereye götürüyorsun bizi ya? Koş dayı koş. Şimdi koşamayacağız. Azıcık bekleyelim o zaman. Topçu kamyonun önüne doğru sürüyor. Oğlum nereye gidiyorsun diyorum. Gelsene şöyle farklı bir yere geçelim seninle. A'ya hedefine doğru koşmak istiyor da ben oraya gitmek istemiyorum. Siz saldırın, ben şuradan bari B'yi keseyim. Bize boşa vakit kaybettirdi. Koşsam var ya daha iyiydi. Ne bileyim hızlı gideriz diye adamla beraber hareket ettim. Ne oluyor orada, bir şeyler oluyor. Topçu kamyonu hala orada geziyor. O bayağı bir sıkıntı çıkaracak bize.
Koydum headshot'ı, çok güzel koydum ha yine. Dayım yukarı doğru çıkıyor şeyi.
Bir düşman askeri görüldü.
Aldım arkadaşı da.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Onu alamadım. Dur ona bir daha deneyeceğim. Ölme pahasına deneyeceğim arkadaşa. Az daha önüne. Güzel. Biri yaraladı Allah'tan ha, vuramazdık yoksa. Bizimkiler C'yi de çekiyor. Bak böyle giderse oyunu kazanırız. Şu an biraz gerideyiz ama kazanmak için büyük bir önem arz ediyor şu an C hedefi. Burada ne ses duyuyorum ya? Bir ses, hışır hışır bir ses duyuyorum ama tam kestiremedim nereden olduğunu. Atlı geliyor, tank geliyor.
Katiyetle bir düşman süvarisi.
Buradan bir kaçmamız lazım. Yavaştan şöyle bir geri çekilelim. Onlar büyük ihtimal D'ye doğru gelecek. Bir bakayım. Tekrardan bakalım bir. Nereye geliyorsunuz? Dayı sen tekrardan şu yukarı çıksana.
Tank görüldü. Tetikte olun.
Sen yukarıdaki tanksın galiba. Tekrar yukarı çıkarsan güzel olur. Bana bulaşma da nereye gidiyorsan git.
We have taken objective Charlie.
Yaraladım arkadaşı. Güzel. Tamamladılar. O arkadaş ölü müydü ya? Bir tane daha vardı orada. G hedefine sarkmışlar. Yavaştan bir fırtına da çıkıyor gibi ha şu anda. Ulan tank geliyor, dur. Olabildiğince tanktan uzak uzak oynayacağım. Bir fişek geldi buraya. Hala yukarı çıkmak isteyen var mı?
Makinalı tüfek.
Vurdular arkadaşı.
Lost objective George.
Pekala. Şu tepeye de çıkmış olabilirler ha. Adamların çünkü yerleri kalmadı. Ben olsam sniper oynayacak olsam tepeye çıkardım.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Buradan pek bir görüş alamıyorum. Şurası biraz sıkıntı çıkarıyor bize. G hedefini aldılar. Acı G'yi aldılarsa biraz sıkıntı olacak.
Düşman askeri görüldü.
Lan yatmasana. Nereye gidiyorsun, yatma. Şurada da bir arkadaş vardı. Bir sniper'dı galiba o da. Yine bir zırhlı vasıta geliyor.
Zırhlı vasıta. Dikkat eyleyin.
Zırhlı vasıta şu tarafa doğru gider misin? Güzel. Yanımdan geçti gidiyor. O şeyin içindekini vurdular mı? Evet. Sahra topunun içinde bir eleman vardı. İndirdiler.
Hadi be. Hadi be. Biz nasıl kaçırdık onu?
O tarafta bir düşman tankı.
Tank mı geliyor ya? Oğlum bunların tankı niye bitmiyor? Her yerden bir tank geliyor. Orada da bir tank var.
Bir düşman tankı.
Adamların tankı harbi bitmiyor. Acı yok mu ya Sahra topuna geçmek isteyen? Biri geliyor. Ha, bizim araba gidiyormuş. Aa, gidiyor biri. Şuradan gidiyor. Şuradan çıkar mı? Ustam şuradan çıksana bir. Çıkmadı. Şu an boş boş takılıyoruz biraz.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Düşmanları pek yakalayamıyoruz. Allah, kamyon geliyor ya. Önümden gidiyor. Aferin, git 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 git. Şu tarafa git. Aferin, gelme buraya. Durma ya, git. Biri geliyor yalnız ha. İnşallah görmez beni. Fişeğim hala yok.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
We have lost objective.
Moruk bir dursana. Öldürdüler. Allah, biri daha gelmiş. Kaçabilir miyim acaba ya? La D'yi almış adamlar. Şöyle bir uzaklaşalım o zaman.
We have taken objective Butter.
Hadi be, elim kaydı. Aldım birini, güzel, zar zor da olsa. Aa, mermi kalmamış. 3 mermimiz kalmış. Ölmeyelim. Kim sıkıyor lan? Sen mi sıkıyorsun?
Düşman süvarisi.
Ulan şeyim de yok. Öleceğim ben. Ne mermi var ne bir şey var.
Katiyetle bizi.
Neyse, öldük. <laughs> Yapacak bir şey yok. Mermi falan kalmayınca çaresizce ölmeyi bekledim valla. Bir C'den doğalım bak. C'ye doğru geliyorlar düşmanlar. Adamlar D'yi aldıkları için bu tarafa doğru yoğunlukla geleceklerdir. E hedefine mi gittiniz? Ciddi misiniz ya? Ben buraya gelirsiniz diye düşünmüştüm ama. Neyse tamam. Şöyle biz de D'yi bir keselim o zaman. C'ye pek bakmayacağım. Biri geliyor. Oğlum benim tuzaklı bombalarıma niye kimse basmıyor ya?
We have lost objective Edward.
Şunu bir tut bakayım. Güzel.
Güzel, onu da aldım. Bir şarjör değiştirelim. D'ye bir daha bakalım. D'de güzel farm var gibiydi. Atlılar geziyor. Bizim mi lan? Yok, düşman atmış.
Tespit edildi.
Ha oğlum şurada bir sürü eleman vardı. Nereye gitti ya? Atlı o şeyi patlatmaya geliyor. Tamam, şu arkadaşı alabiliriz.
We are losing objective Charlie.
Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
Bazen kafasının yanından çok pis kaçıyor ya. Sen bakacak gibisin buraya. Lan tam da şey sıkıyor da ha. Biri geliyor. Dayı biri geliyor, öldür onu. Hadi lan, çok kötü ıskaladım. Güzel, bu sefer aldım. Bir şarjörü yine değiştirelim. Oğlum arkamda çok açıkmış. Kabak gibi görünüyorum ha.
Orada bir makinalı tüfek var.
Geliyor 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 eleman.
We have lost objective Charlie.
Tamam, oraya yatman çok güzel oldu. Kafan daha iyi gördüm. Vuramadım mı ona? Vuramamışım. Şu arkadaşa bir daha deneyelim bir. Yaraladım. Bulma bonusu dedi, öldürdüler onu. Güzel. O içeriden headshot koysaydım çok daha güzel olacakmış. Buranın spawn noktası nere acaba? Büyük ihtimal şu taraftan doğuyorlar. Aynen. Ayağından vurdum. Öldü.
We have lost objective Butter.
Hadi be. Lan bayağı da geliyorlar ha.
Enemy armored train is
Dediğim gibi oradan doğuyorlar. Ustam. Ustam vuramıyorum. Tamam, hallettim. Mermi kalmadı yine. Buradaki tuzaklı bombanın biri patlamış. Şu patlamış mı? Evet, burada yok. Dayı kime sıkın? Dayı bana mı sıkın? Yakınlarımda var mı? Yakınlarımda yok.
An enemy armored train has arrived.
Düşman treni geldi gelsin. Zaten oyun bitti. Şu an 997'yiz. Lan bura çok açık. Zafer kazandık. Bakalım 27'ye 5 oynamışız. Sniper'la bence gayet güzel bir sonuç çıkardık. İyi de sonradan çevirdik. Adamlar biraz öndeydi. Daha sonradan bizimkiler yer almasıyla beraber oyunu kazandık. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.